Tekrar merhaba hepinize. Taramadan çıkan bilgi paylaşım videolarıyla tekrar devam ediyoruz. Lütfen yasal uyarıyı okumayı ihmal etmeyiniz. Kimsenin aklıyla hareket etmeyiniz. Yatırımlarınızı araştırarak kendi hür iradenizle yapınız dedikten sonra son video paylaşımı. Oyak Çimento. Oyak Çimento tam dirençte bir kapanış yapmış. yedi yirmi sekizde kapanış yapmış. Bir kere yedi yirmi dokuz ve üstüne atması lazım kendini yükselişe devam etmesi için. Ee, bakın burada aynı direnci bir zorlamış. Burada tekrar zorluyor. Eğer geçerse yedi yirmi dokuzu arada bir yedi elli sekiz direnci var. Oradan sonra yedi yetmiş beşe kadar yolu varmış gibi görünüyor. Eğer yedi yirmi dokuz direncini geçemez ise tekrar alt, buradaki desteğe kadar, yani altı altmış beşe kadar bir geri çekilme yapabilir diyoruz Oyak Çimento için. Evet, Oylum. Oylum Sanayi. Oylum'a da baktığımız zaman buradaki kanalda bir hareket yapmaya başlamış. Eğer yükselişe devam ederse dokuz seksen ikiye kadar bir yükselişi varmış gibi görünüyor. dokuz seksen iki bir direnç noktası haline gelmiş. E, şu anda kapanışı sekiz elli civarında yapmış. Eğer e, düşüşe devam ederse yedi yirmi birde bir ara destek noktası var. yedi yirmi birde tutunamaz ise beş yetmiş ikilere kadar bir geri çekilme yapabilir. Bakın bu iki bin on beşten itibaren ki bir destek aslında gelmiş gelmiş. Burada dirençmiş, destek haline gelmiş. Burada da kuvvetli bir destek. <clears throat> Bunlar da iki bin on beşten itibaren ki destek, direnç, destek, direnç. Burada da bir direnç haline gelmiş. Kuvvetli direnç olmuş hatta dokuz seksen iki. Bu da iki bin yirmiden itibaren buradaki destekten geldi. Tekrar iki senelik, bir senelik bir destek noktası diyebiliriz. Yani dokuz seksen iki kuvvetli bir direnç, beş yetmiş ikide kuvvetli bir destek. yedi yirmi bir ile dokuz seksen iki arası hareketlere normal diyebiliriz şimdilik. Evet, oylumu da geçtikten sonra sırada Ulus E var. Ulusoy Elektrik. Ulusoy Elektrik'i ben iki bin yirmi bir Mart'ta yapmışım bilgi paylaşımını. İlk başladığım zamanlar. Hemen şöyle bakacak olursak bakın burada ki çizdiğim destekte devam ediyor. Burada da <clears throat> çizdiğim Direnç ve destek çizgisinde buraya bir direnç haline gelmiş. Hemen şunu silelim. Bunu da silelim. Bunu da silelim. Ee, bu kalsın. Şunu da silelim. Bakın hiç ellemeyeceğim. Direkt buranın üzerinden devam edeceğim. Bir elli sekiz otuz direnç noktası var. elli sekiz yirmi civarında. Bir destekte kırk dokuz yetmiş beş civarında. Eğer elli sekiz yirmiyi geçer ise altmış üç altmışa <clears throat> altmış üç elli beşe kadar bir hedefi varmış diyebiliriz. Ulusoy Elektriğin şöyle. Evet, yani Mart, Kasım, üç, on bir, sekiz aylık bir direnç ve destek çizgisi çalışması aslında. Yani grafiğin içerisinde bozulmadan hareket etmiş diyebiliriz. Yükselişi görünüyor. Burada düşeni kırmış. Burada destekten yukarı yönlü yükselişe geçmiş. Eğer yükseliş devam ederse elli sekiz yirmi üzerinde bir hedefi var. elli sekiz yirmiyi de geçerse buradaki bakın şöyle söyleyeyim. Yani iki bin on yedi ve iki bin on altıdaki kuvvetli destek ve direnç çizgileri, yani kuvvetli direnç olan altmış üç elli beşe kadar bir hedefi varmış gibi görünüyor Ulusoy Elektriğin. Ama önce elli sekiz yirmi direncini geçmesi lazım. Evet, Ulusoy Elektriği de geçtikten sonra son bilgi paylaşımı olan Ulusoy Un Sanayi. Buna da yirmi üç Mayıs'ta bakmışız. Hemen tarihimizi güncelleyelim önce. yirmi üç Mayıs'ta bakmışız. Buralara bir hedef konmuş ama hedefini görmemiş. Evet, hatta şöyle yapalım. Hiç evet. Şöyle yapalım hatta.
Evet. Hemen gördüğünüz gibi destek ve direnç noktaları oluşmaya başladı. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Sadece çizgileri birleştiriyorum. Destek ve direnç oluşturuyorum. Gidebileceği yeri tahmin etmeye çalışıyorum. Evet. <clears throat> Böyle de bakacak olursak hemen yirmi bir Kasım iki bin yirmi. Yani bu arada nasıl grafik çizdiğimi de görmüş oldunuz. Çok basit. Tamamen amatörce çalışmalarla başarmış olduğum kendime göre bir sistem. Evet, gördüğünüz gibi desteğin üzerine bir kapanış yapmış. Destek beş kırk yedi, hatta beş kırk beş diyebiliriz. Zaten en düşük beş kırk altıya değmiş. beş kırk altıdan yukarı yönlü bir hareket yapmış. beş kırk beşin üzerine kapanış yapması lazım. Her türlü. beş kırk beşin üzerine kapanış yapamaz ise yaklaşık beş on ikilere kadar, beş on diyelim biz ona, beş ona kadar bir geri çekilme yapabilir. beş kırk beşin üzeri kapanış yapar ise yedi on üçlere kadar bir hedefi varmış gibi görünüyor. Yalnız burası da bir direnç olabilir. Şurayı da işaretleyelim. En yüksek beş seksen üç yapmış. beş seksen beş üzerini geçmesi lazım. beş seksen beş üzerini geçerse yedi on üçlere kadar bir hedefi varmış gibi görünüyor. yedi on üçten yukarısında da hedef ortalama sekizlere kadar, sekiz yetmiş dokuzlara kadar, evet sekiz altmış, sekiz yetmişe kadar bir hedefi varmış gibi görünüyor. Şu anda yükselende ve hacimle devam ediyor. O yüzden beş kırk beş ile beş seksen beş arası olumlu. beş seksen beş üzerine geçerse yedilere kadar bir hedefi varmış diyebiliriz Ulusoy Un için. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.